Kıymetli hemşehrilerim, Örenli Mahallesi'nin Gebeli Evleri mevkiindeyiz. Burası uzun zamandır kamu hizmetleri anlamında mağdur edilen bir bölgeydi. Biz göreve geldiğimizde merkezde ne varsa kenar mahallelerde de o olacak demiştik. Bugün bu mahallemizin tüm altyapı çalışmasını, içme suyu kanalizasyonlarının yeniledik. Bugün de iki bin yedi yüz metrelik yolunun sıcak asfaltını yapıyoruz. Yıllardır bu bölge insanı hizmete hasret kalmıştı. Bu mahallemiz ilk kez sıcak asfaltla tanıştı. Bütün hemşehrilerimize ve buradaki bütün vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.
kırk elli senedir biz mahalleyiz. Mahalle olarak e, hiçbir şu ana kadar doğru dürüst bir hizmet görmedik. Mahalle olduğumuz halde altyapım yoktu. Mahalle olduğum halde suyum yoktu. Daha ilk defa bir altyapı döşemesini yaptık. E, boruları döşedik, kanalizasyonumuzu döşedik. E, asfalt, sıcak asfaltımızı ilk defa döküyoruz. Sağ olsun e, Sayın Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ederiz kendilerine.